Sen şeker kullanmıyordun değil mi?
Yok. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Kusura bakma şey dağınık biraz. Ev.
Ev değil de sen de almışsın sanki. Han'la birlikteyken aksi mümkün değil zaten.
Han'a mı kızdın?
Çok kızgınım. Çok kızgınım ama kızmaya hakkım var mı bilmiyorum. Sana sormaya geldim Ceylan. Sence onlara kızmaya hakkımız var mı? Yaşadıkları onca şeyden sonra yani.
Zor soru.
Tam alıştım diyorum. Bambaşka bir şey çıkıyor karşıma. Aklımın almayacağı tuhaflıkta bir şey. Bu seferkine ne tepki vermem gerek bilmiyorum Ceylan. Gülben iyileşmeye çalışıyor yani. Çırpınıyor, görüyorum. Ama her seferinde hazırlıksız yakalanıyorum yani. Korkuyorum artık.
Neye hazırlıksız yakalandın sen?
Boş ver. Sadece şuna cevap ver. Sen neye tutunuyorsun?
Senin tutunduğun şeye. Yani aklımın almadığını kalbim alıyor. Sevgime tutunuyorum. Sevgimden güç buluyorum. Derenoğulları işte. Yani öyle bir kere sevdiğinde hemen vazgeçemiyorsun. Bırakamıyorsun.
Senle benim durumum aynı değil ama.
Nasıl aynı değil?
Gülben iyileşmek istiyor. Çalışıyor bunun için, çok çabalıyor. Han öyle değil ki. Hiçbir şey yapmıyor. Bütün tuhaflıkların arkasında kapı gibi duruyor sadece.
Artık o da duramıyor. Dağıldı. Kendini harap ediyor.
Kendinden çok karşısındakini hırpalıyor bence.
Demin üzerime saldırdı.
Nasıl ya?
Sanki yanlışlık bendeymiş gibi.
Kesin kendince birini koruyordur yine.
Evet, Gülben'i koruyordu. Benden koruyordu onu Ceylan. Gülben'i benden koruyordu. Değişmiş midir sence Han? Yani sen düzelmiştir diyebiliyor musun onun için? Yani sana yaptığı o şeyden sonra bile.